Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Zeynep Halil'in kendisine haksızlık ettiğini bilecek ve her ne kadar konakta cehennem azabı çekse de yeni bölümlerde bütün gerçekler ortaya yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Songül ise en son Tülay'ın açığını bulduktan sonra bir an önce konaktan gitmesini isteyecek. Yoksa bütün gerçekleri Halil'e anlatacağını söyleyecek. Fakat Tülay yeni bölümlerde Rüzgarlı Tepe'deki ağacı Songül'ün yaktırdığını öğrenecek ve bu yüzden artık eline bir koz geçecek ve şimdilik konakta kalmaya devam edecek. Ve en son Zeynep Halil'in sözleşmeyi imzalamasıyla çok mutlu olacak. Fakat en son konakta yangın çıktıktan sonra o sözleşmeyi bulmak için canını hiçe sayacak ve Halil de Zeynep'i kurtardıktan sonra her ne kadar onunla hayatına yeni bir başlangıç yapıp herkese iyi bir karı koca olduklarını göstermek için elinden geleni yapacak. Fakat Kazım asla boş durmayacak ve en son Zeynep ile Halil depoya gittikten sonra oraya bomba yerleştirecek. Çünkü Kazım'ın tek amacı Halil ile Zeynep'ten intikam almak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Halil ise yeni bölümlerde Tekin'in kendisine ihanet ettiğini öğrenecek ve Tekin'e gereken dersi verecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde Halil'e bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Ve Halil de Zeynep'e ve yeni bölümlerde bu ikili birlik olup her şeyi çözecek ve bombadan kurtulacak. Ve Halil de Zeynep'in kendisine artık asla ihanet edemeyeceğini anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.